Merhaba arkadaşlar, ben Ellak. Ming serimizin 3. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi en son stability arttırıp bir daha şunu basacaktık. Bu yüzden stability adamını, advisor'ını arttırdık. İşte onu bunu şunu yaptık. Ham bakayım. Ham. Bağımsızlık para iyidir ya. Prestige para para para. İsyan çıkacak Chu'da. Çu edict yapıştır. Hengyang. Üstüne ordu koyarsak hatta dur bakayım. Olmadı mı? Başaramadık mı? Başaramadık. Burada da bir isyancılar silsilesi var. O zaman hemen bunu ödeyeceğiz. Kim göndermedi bana? Hömer sen mi gönderdin? Seni yok ederim çocuk. Çocuk seni yok ederim. Hiç yok olmadı galiba, bilmiyor. Onu bir güzel yok ederim. Barbarians. 6 Harmonization Progress. Alacağım bunu, alacağım. Gitsin bir an önce. Yardım et bana. Mükemmelsin. Hemen konsolide edeceğim tekrar. Şimdi bir ay daha bekleyelim. Gerçi onlar saldırıyor bizim için. Bize destek çıkalım. Elimiz armut toplamıyor ya. Gelmişken bunu da halledelim. Yardım edin gari. İyin gari. Tamam, bayağı bir US Separatist çıkmaz ya, onu şimdi hallederiz bir dakika. Kapatalım hemen. State Maintenance da çok gidiyor ya. Hemen bir daha step. Şu an minimumumuz kaça döndü? Bilmiyorum, bir dahaki ay düşecek galiba, aynen. Bir dahaki ay düşer. Bir de arttırabilir miyim? Bir daha da arttırayım. Bunu bir yapmamız lazım çünkü bu etki ediyor ya. Bütün ülkenin otonomisini etki ediyor yani. Onun dışında şunu artık kaldırabilirim. İhtiyacım yok. Seize'lemedi 2 yıl var. Satmayacağım asla.
Hımer. Hımer. 81 duka. Tamam, tekrar geldi. Oyrat Haix'e saldırdı. Ya bu ben tributary'leri çok mu tutsam az mı tutsam yani onu çok bilemiyorum. Yani çok sayıda mı olsunlar, az sayıda mı olsunlar? Bizim bunu da yapmamız lazım. Bunu biraz zor yaparız. Şu an çok zor yaparız. Ne kadar ödüyoruz Corruption'a? Low Harmony'den çok geliyor. Low Harmony'den çok geliyor ya. Aslında onu yapmasam iyiymişiz. Bitecek inşallah. January 73 ne diyorsun ya? Biraz çok değil mi? 12-12 şu an geçiriyorlar bizi. Aslında bir satsam da ne ödeyeceğim ki? Satsam ne ödeyeceğim? 10 duka interest de 4. 2 tane bile ödeyemem sanırım. 2 tane öderim aslında ya. Ama bu da çok yakın. Şunu bekleyip bir daha yapalım. Şunu bir daha yapalım çünkü %50 Crownland istiyor. Sen nasıl bana ikiniz şey oluyorsun, sen bana tributary olmuyorsun ya. Ne işte şimdi stability at least 1. Tamam. Ne kadar kaldı? Bir tane mi kaldı? İki tane mi kaldı? Bir tane de lütfen ya. Bir tane de bakayım. 10. Ah, iki tane kalmış. Corruption 33,5 duka veriyoruz şu anda. Corruption 33 duka para veriyoruz. Hayır. Şey alabilir miyim ya? Bir dakika dur bakayım. Bundan değil de. Harmonization bunu aldık mı? Almışız zaten. Daha hızlı harmonize eden bir şey de yok ki. Bir dakika, bu kim? Shizu mu? Bu da Shizu. Şunu alayım. Bunu açayım. Bu direkt estate'imizin görevini tamamlayacak. Şimdi tamam, tamamladı. Sonra bu muydu? Aynen, bunu geri kaldıralım. Kaldıralım. Hemen fortları açacağım. Orduyu açacağım. Bir seize'leyeceğiz çünkü. Hatta şunu açıp seize'leyelim. Çok isyan çıkmasın. Crownland kaybettiren bir şey var mı? Yok. Bunu zor yaparız şimdilik. Bunu da zor bunu yapabiliriz adam ölürse ya. Ama bu daha kolay. Bunu belki yaparız. Bir ay daha bekleyeceğim. Hemen seize'leyeceğim. Ama bu hepsine gider ya.
Başına generalde verdik mi hepsine gider. Kimler mutsuz? Kore mutsuz. Kore'cim aşk olsun. Niye mutsuzsun lan? Unique'lerden dolayı. Böyle yaparız onu hemen. Bir dakika. Satacağım ya bir tane. Çünkü 73'te gelecek. 4 yıl var. 5 tane bir yılda bekleriz. Şurası bittikten sonra hemen satacağım. 46'ya düştü. Hatta devleyerek bile 50'ye çıkarırız. Bir iki borç artık ödemek istiyorum. Bir, iki tane ödeyeyim bari de. Interest'im 2 duka 2 dukadır azalsın yani. Yoksa Battu baluk yan gider oluruz. Yan yan gideriz. Mandate'imiz de yüksek, güzel. Nobility'den de eksi bir an. Bu ne ya? Ha, governing capacity. Normal governing capacity. Normal. Ha, bunu alabilirim. Rönesans istemeyecek bu. Alayım. Siz hala bir şey veremiyorsunuz. Ama veremiyorsanız veremeyin. Stability'yi pozitif tutmamız lazım demiştik. Onu unuttuk. Hiçbir yerde prosperity'm yok galiba şu anda. Prosperity göremiyor muydum ya? Sanki bir şey prosperity gösteriyordu ama. Devastation'ı gösteriyor. Expand to Raising. Yok, prosperity'yi göremem. Oo. Altın geldi. Hem bir borççuk daha ödeyelim. Kore ile bir Royal Mary yaparız. Oo. Hayır. Ayağını şeye bastım. Dur, gel geri geri gel. Zor bir karar ama zaten çok geride kaldık. Biraz daha geride kalsak da çok bir sıkıntı olmaz. Herkes geride. Rönesans kimsede olmadığı için. Bir bende var şu anda. İki de şunu alabilirim. Hep açık kalsın. Savaşta olmasak da. Açık kalsın. Yuh. Kötü. Ha, güzel. 5 mandate. Güzel bir haber. Bu ne? Bu da güzel. 50 bedavadan geldi. Bunu almayacağım dediğim gibi.
Bizim oğlan tahta geçince meritokrasi almayacak mıyız biz ya? Allah belamızı verdi. Harmonimiz battı ya. Neyse şu görevlere bir daha bakalım bir dakika. Ele olacak bizimle. Trustee 70 olacak. Tamam. Jaunpur savaştan çıktıysa Jaunpur'a geldik de bir dakika. 100 devim var mı? Var, tamam. Şimdi daha az diyebiliriz. Very favor yaparız ele olduğumuz için. Beijing gets the conditional modifier Mosque of Beijing. Okay. Jaunpur'la historical friend olduk. Okay. Tsang. Tributary'm olur musun? Tributary misin benim? Yo. Ha, <laughs> şunu görünce. Tributary zannettim. Geldi mi? Geldi. Bu ne? Harmonize with Pagan. Güzel, amnestimizi aldık. Artık harmonimiz artacak. Yılda 2-2 artıyor. Borç aldık yine. Lanet olsun. God damn it. God darn it. Bunun için borçları ödememiz lazım. Bunun için Land Rights ya da Celestial Empires Conduct Population Census. Eunuch Loyalty. Tamam, Eunuch Loyalty bundan sonra belki yaparız. Entegrasyon da bitti. Ne CB'm var ya tributary. Atsam gelir ya. Kral. Yok et şunları. Oo, 50 dip, 50 dip alalım. Bu da çok kötü ya. Advisor Cost ve Corruption veriyor. Bir de Reform Progress düşürüyor da onu arttırmak için de şey harcamak istemiyorum. Gerçi kaç yaşında bu oğlan ya? 1, 4, 3. Bunu at aşağı bakayım. Çok kötü, yenisi gelsin. Consort da öldü. Aa, hatunsuz kaldık. Hatun verin bana. Çok güzel para gelecek. Toplasak kendimizi. 100 oldu mu? Olacak. 100 olduğunda bir daha yapıştıracağız. Artık o iş bitecek sanırım. %10 mu? Hayır, bitmeyecek. 2 tane daha var. Tamam, stability'yi biz bir yapalım. Keşke daha önce yapsaydık, unutuyorum. Ayrıca bu görev içinde bu 20 ile yaparız bunu. Tamam, oldu bu görev. Trust'ımızı arttıracağız sadece. Hop bız.
Burada ne üretiyoruz? Burada tax. Bu çok çöp bir şey. Oo, Silk'in price arttı. İpeğin price arttı. Biz bayağı bir ipekten üretiyoruz. Hiç artmadı. Ha, trade'imiz arttı, tamam. Meritokrasi kaybet. Meritokrasi zaten yok. <laughs> Kaybedebilirim. Şey istiyorum. Bir dakika. Bunu şimdi nasıl yapacağız? Bunu alacağım. Aa, öncesi izlesem. Ya şunu da yapmak istiyorum. Eunuch Loyalty 60 or greater diyor. Bunu da alayım. Bir daha satacağım. Hı. Şimdi satsam. Bir dakika. Bir dakika. Oyun sakin ol. Tamam, bunu da verdik. Şu an mutlu olduklarında yearly corruption azalıyor. O yüzden çok az para ödüyoruz. One of the following must be true. Bunu yaparım, dur. Bunu yapayım hatta hemen. Bırak unrest'i, tak şunu. 4 kere improve'lamam mı lazım? 1, 2, 3, 4 oldu mu? Oldu. Bu da şuradaki bonusumuzu arttırıyordu sanırım. Bu oldu yani. Başka bir şey vardı burada. Onun yerine bu geliyor. Bunun için mutlu falan olmasına gerek yok kimsenin. Aa, 150 diyor. 150'yi beklesek olur mu bakayım? Bir dakika, bakacağım ona şu anda. One of the following must be true. Land right veremem hepsini. Onu geç. All of the following must be true. Conduct population census'u açmam lazımmış. O bu. Bunu açarız. İki tane mil puan harcayıp 20'ye çıkar açarız. Sonra hepsinin loyalty'sinin 60 olması lazım. Düşen var mı aranızda? Senin çıkman lazım. Bir dakika. Aa, sıkıntı. Bunu verse vermek istemiyorum şunu. %10 influence veriyor çünkü hepsini. Şunu verebilirim. Zaten hiç yok. Crownland neredeyse yok. 57'ye çıkıyor 60'a. 60'tan düşen yok. Var, bu da düşüyor 60'tan. Aa, beklesek mi bunu ya? Bu da düşüyor. Bu da bir daha yok. Bunu sonra yaparız. Değil mi? Evet, tamam, bunu sonra yaparız. Tekrar size izleyeceğim.
Onun dışında bunun gerçi Unique Loyalty 70 or greater diyormuş. Tamam, 70'e çıkamadık zaten. O zaman bunu da harcayalım. Nasıl olsa bunu tekrar 50 yapana kadar biraz daha bir tekrar birikir. Alalım. Bunu alıyorum ben genelde biliyorsunuz. Gerçi bunlara bakayım. Step cost iyi olabilir ama yok. Biraz şu an ekonomiyi toplamamız lazım. Dörtlükleri de ödedim. Para gelmeye başladı. Topladık gibi. Gibi gibi. Bunlar birbirlerine mi saldırıyor? Enforce Peace diyebiliyor muyum? Hayır. Okey. Güzel güzel. İsyan nerede çıkıyor? İsyan Tsang isyanı. Bu mu? Yok sana isyan isyan. <laughs> Buradan iyi para gelir. Bunu kısalım. Kaçtı hiç dikkat etmedim bu arada, direkt bastım. Tamam, sıkıntı değil. Şu an böyle biraz bekleyebiliriz. Harmonideki gelen harmoniden gelen 0.41 gidecek. Burayı devlememem mi istiyorsun? Gel devleyelim. Bir tane düşüreceğim. Gerçi niye düşürdüm ki? 3 kere 5 kere devredemiyor. Şimdi 5'e çıkar diyordu. Boşuna paramızı harcamış olduk. Puanımızı harcamış olduk. Olsun. Unique'ler ne istiyor? Meritocracy 80. Tabii efendim. Tabii. <laughs> 90. Tabii efendim. Bunu da yapamam. Ops pardon. Steam öttü. Şey yapabiliriz. King Wang bir şey istiyor mu? King Wang'ınkini şununla yapabiliriz. Yine şu şey eventi. Bu privilege'da. Bu muydu? Bunun yok deme bana. Bunun da olması lazım. Bitiren direkt bir şak diye. Aa, bunda yok mu? Bir daha bakacağım. Ha bu. Bu. Tamam, bunu şimdi basarsak. Hız. Estate tamamlayacak. Bunu sonra kaldır. Mükemmel. Mükemmel efendim. Bu ne, 3-2-1 mi? Çok kötü. Strong claim ama. Ne zaman çıktın sen tahta? 20 yaşından geliyor. 56'da çıktı. 76. Şöyle yapıyoruz.
Ah, ben bir gerizekalıyım. Bu legitimacy değil ki, bu meritokrasi, bu gelmiyor ki geri. Legitimacy olsa fullenecekti. Ay ben bir malım ya. Hiç Ming oynamadım o kadar. Ming'e uzağım ki. Neyse. Körpe. Taptaze. Te Allah'ım yarabbim bak. Tabi tabi. Tabi götür. Daha da götür. Çok moralim bozuldu şu anda. Aşırı bozuldu. Bir şey de yapamıyoruz. Mong Mao. Aa, tributary olur musun? Vasal da oluyor aslında. Vasal. Vasal yapabiliriz ya. Gel. Bunları vasal yapalım. Yiyip yiyip ilerleyelim. Yani buraları yemiş oluruz. Çünkü vasal olmak isteyeceklerdir. Onun dışında Ashikaga ile ilişki geliştirmem lazım. Kaybediyorsun ama. Kazanıyor musun? Maşallah. Bu ne? 100 Splendor Ming Gets Era of Culture ha. Ölene kadar. Güzel, fena değil. Şu fazlalığı şey yapacağım. Stability'ye bassam mı stability'ye fazlalığı diye düşünüyorum. Şu anda basmasam ne yaparım bu parayla? Bunu alabilirim. Buna ihtiyacım yok. Bunu da alabilirim. Yani Rönesans'a ihtiyacım yok. Rönesans olmadan onu alalım. Bakın hala %0'dayız komşularımıza göre. Yoksa mesela şimdi burayı görsek gerçi bunlar da almamıştır diye düşünüyorum. Aynen. Ama ben Rönesans'ı bir alacağım. Bum bum bum. Yok edeceğiz. 1500'de toparlarız diye düşünüyorum. 1500'de yok etmeye başlarız. Monkav niye savaşa girdin? Kimin savaşı oğlum bu? Sen mi girdin? Tamam, sen girebilirsin, izin veriyorum. Enflasyon da var ama çok şey değil. Etkilemiyor. Ordu mordu olmadığı için. O stability kaybetmeyeceğim. Kore almış. Kötü oldu. Neden? Etrafındakileri satabilir. Yani yayılı yayabilir. Tabi burası alınca buraya yayılabilir aslında. Buraya yayılmıyor mu ya? Friendly province. Friendly değiller herhalde. Buralara da yayılmıyor. Tamam, bana yayılıyor. Pekin'e de yayılıyor. Hatta Pekin'e hızlı yayılsın mı? Yok, Pekin'e zaten güzelce yayılıyor. Şunları kapatalım da. Çok ödemeyelim ya. State'leri git. Bunlara çünkü biraz bakın şey düşüyor ya, income artıyor. Çünkü bunları bastığımızda azalıyordu.
Şunları da kapatacağım. Bu unrest'ler kaç şu anda unrest? 8, bunu kapatırsam. Gerçi buradan ne geliyor ki ne gidecek ya. Şu güzel sadece. Şunu da açalım. Yani kapatalım. Keza bu da öyle. Unrest'lere bakıyorum. Burada da kaldırabilirim. Şurada gözüküyor unrest'ler. Burada da kaldırabilirim. Burada da kaldırabilirim. Burada da kaldırabilirim. Burada kaldırmayayım. Gerçi bu benim değil. Kaldırabilirim. Güzel. 5 mandate. Hayır. Mandate kaybedebilirim. Para kaybetmek istemiyorum çünkü borçlarımı ödemem lazım. Borç hem bize mandate kaybettiriyor hem de görevler için lazım. Mesela şu an buna şey yapmam lazım. Yapamıyorum. Great Power Influence yapmam lazım. Borcum olduğu için. Burada Great Power Influence Nation'u yapamıyorum. Çünkü borçlarını öde bana diyor. Borcunu öde diyor. Bunu mecbur seçtim. Savaşmak istemiyorum. Yani savaşıp işte kaleleri öde, orduları öde, orduları yenile falan derken daha çok para kaybedeceğiz çünkü. Bunun dışında şunları bir basabilirim. Hani ekstra bir gelir olsun diye, daha hızlı çıkalım diye. Seize geldi mi? Seize Province. Evet, Seize the Crownland. Geldi. Bu 100 olmadı. Ne zaman olacak? Çok az alıyorum ya. Meritocracy çok az çünkü. O zaman hem Pro Game No yapalım mı? Bunu hep yapmam ha. Şimdi 88 alıyoruz. Yüzde neredeyse 50 arttırdık. %30 falan arttırdık artışımızı. Bir kere seize'leyeceğim. Tamam, sonra devler 50'ye çıkar. O sıralara bu zaten şey olur. Şimdi görevlere tekrar bakmak istiyorum. Bunu yapmak için para lazım. Bunu da şu an yapamayız. Bunu da yapamayız. Bunu da yapamayız. Bunu niye yapamıyoruz? Has a workshop. Workshop lazım. Bir de 3 tane bina lazım. Ha. Tamam, bunu ekonomi gelince yapacağız. Şimdi burada pastanın çoğu bizde. Tamam. Gerek yok basmaya. Burada da pastanın çoğu bizde. Ha, bakın bu arada ilk bölümde de ikinci bölümde buraya Galley'le Hunt Pirates dedik. Şu an buradaki Privateer eksi 99, yani raidlenemiyor ve kimse Privateer yapamıyor. Burada da keza öyle. Yani şundan korunmak için şu Pirate dayım iyi oldu ya. Ama Ashikaka'ymış. Okey. Ashikaka, oğlum yemişsin lan adamı. Sen çılgınsın.
Bunları almayacağım dediğim gibi. Unique'lerin çok yeri var ya. Bayağı hem de. 500 duka, hayır canım, teşekkür ederim. <laughs> Az artıyor ya. Çok az artıyor. Bunu arttıran şeyi de verdik aslında. Dolduk mu? Dolduk. Dolduysak Pekin'in level'ını arttırmamız gerekiyor görev için. Şöyle iki tane daha bassam 35'e çıkar. Tamam, sadece Temple, Workshop, Marketplace, bir de barak lazım. Land maintenance karlı oluyor. Şu an ordu ya ben %10 az ödüyorum. Yani büyük ordularda kendi fiyatını çıkarıyor aslında. Neyse, o zaman bölüm burada bitirelim. 25 dakika olmuş. Bir dahaki bölümde bu çocuğu vasallamayı unutmayacağız. Evet. Çocuğu vasallayacağız. Sonra ülkeyi stabilize etmeye devam edeceğiz. Yani Ming oynamanın çoğu bekleyişle geçiyor biliyorum ama yapacak bir şey yok. Beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.